Yengeç Burcu yirmi iki yirmi sekiz Eylül haftası. Bu hafta yengeç burçları için gökyüzü yakın çevre, aile ve duygusal bağlar üzerine yoğunlaşıyor. Yakın çevre iletişim. Haftanın ilk günlerinde iletişim trafiğin artıyor. Kardeşler, komşular ya da yakın çevrenle daha çok temas edebilirsin. Diplomasiyle yaklaşmak sana avantaj sağlayacak. Aile ev konuları. Güneşin teraziye geçişi ev ve aile yaşamını aydınlatıyor. Ev içinde denge kurmak, ilişkileri uyumlu hale getirmek için güzel bir dönem. Ev düzeniyle ilgili değişiklikler gündeme gelebilir. Aşk ilişkiler. Aşk hayatında duygular yoğunlaşıyor. Partnerinle daha derin bir bağ kurabilir, fedakarlık gerektiren konular gündeme gelebilir. Bekar yengeçler için duygusal yakınlaşmalar söz konusu. Ruhsal etki. Hafta sonunda kalbinin sesini dinlemek, içsel huzuru bulmak seni şifalandıracak. Meditasyon, dua ya da aileyle vakit geçirmek sana çok iyi gelecek. Gökyüzünün size mesajı ise, yengeç burçları için bu hafta iletişim, aile bağları ve aşk ilişkilerinde duygusal derinleşme zamanı. Kalbine yönelirsen huzur bulacaksın. Bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınla paylaşmayı ve yorumlarda kendi deneyimini yazmayı unutma. Daha detaylı doğum haritası analizi ve danışmanlık için bana ulaşabilirsin.